Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir örgü modeli hazırladım arkadaşlar. Örneğimizden çok güzel yelekler yapabilirsiniz büyükler için. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Kıpır kıpır. Yapımı da son derece kolay. Yine düzgün bir model, kayma yok, yamulma yok. Arka yüzü bu şekilde. üç ilmek üzerine oluyor modelimiz. üçün katları olarak artı iki ilmek atıyorsunuz. Orta kalınlıkta ip, çok ince değil ipim. üç numara şiş tercih ettim. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. on yedi ilmek üzerine modeli gösteriyorum. İlmek ayarlamamız arkadaşlar üç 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 artı iki demiştim. Bir tane kenar ilmeği, sonrasında buna dikkat ediyorsunuz. üç ilmek e, kıyıda düz gelecek şekilde, üç ilmek ters diyelim. üç ilmek düz, üç ilmek ters. Yine bu kıyıda da üç düz gelecek şekilde bu kıyılara dikkat ederek ilmekleri atabilirsiniz. Şimdi ben lastiksiz hemen bu sırada modeli gösteriyorum. Şişim üç numara demiştim. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Birinci sıra şimdi lastiği yaptınız, ön yüzdeyiz. üç tane kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. üç düz. Sıradaki üç ilmeğimin birini ters örüyor, örüyorum. Ortadakini örmeden alıyorum. Tekrar diğerini de ters örüyorum. Yine üç tane düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde üç düz, üç ilmeğinde birini ters, ortadakini boş, yine bir tane ters örüyoruz. Tekrar üç tane düz örüp bu kıyıda da sıramı tamamladım. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi örgümü çevirdim. Bu sırada kenar ilmeğinden sonra üç tane ters örüyoruz. Ön yüzünde düz ördüğümüz bu ilmekleri burada ters örüyoruz. Daha sonra üç ilmeğin sıradaki birini düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp ortadaki ilmeği yine örmeden alıyorum. Ve kıyıdakini yine bir tane düz örüyorum. Tekrar üç ters, Ve yine bu üç ilmeğimi ilkini düz ördüm. Ortadakini boş aldım. Yine kıyıdakini düz ördüm. Yine üç tane ters örüp kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. İki sırayı bu şekilde yaptık. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Bu sırada yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar ama şu yaptığımız işlemi bu defa bu kıyıya yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra sıradaki ilmeğimi hemen ters örüyorum. Yanındakini boş alıyorum. Yine ters örüyorum. Sıradaki üç ilmeğimi bu defa düz örüyorum. O boş aldığımız ilmek de var, bakın, onu da düz örüyorum. Tekrar sırada üç düzümüz var. Bunu bir ters, bir boş alıyorum. Yine bir tane ters örüyorum. Yanında üç tane düz örüyorum. Ve sıra sonunda yine bir ters, boş alıyorum ve bir ters örüp kenar ilmeğimi örerek tamamlıyorum. Şimdi modelin yerini değiştirdik arkadaşlar. Arka yüzünde yine kıyıda modelimiz var. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıp boş alıyorum ve bir tane daha düz örüyorum. Daha sonra sıradaki üç ilmeği ters örüyorum. Yine bir düz, bir boş, yine bir düz ve üç tane ters. Sıra sonunda yine bir düz, bir boş, yine bir düz ve kenar ilmeği. dört sırada modeli tam olarak şimdi kurduk arkadaşlar. Modelimiz yukarıya doğru döküldükçe kendini gösteren bir model. Şimdi şu ilk sırayı tekrar birlikte yapalım. Ne yapmıştık? Kenar ilmeğinden sonra üç tane düz.
Daha sonra bir ters, bir boş ve yine bir tane ters. Üç tane düz. Şimdi ilk sırayı tekrar yapıyoruz bakın. Bir ters, bir boş ve bir tane ters. Kıyıda yine başlarken yaptığımız gibi üç ilmek düz örüp başlamıştık. üç ilmek düz örüp kenar ilmeğini de ördüm, sıramı tamamladım. Modelimiz oluşmaya başladı bile arkadaşlar. Videomun başında göstermiştim zaten modelimi. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir örnekte arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.